Almanya'da çocuk refahı alarm veriyor. iki bin yirmi dört yılında yaklaşık yetmiş iki bin sekiz yüz çocuk şiddet ve ihmal riskiyle karşı karşıya kalırken vakalar son beş yılda yüzde otuz bir arttı. Mağdurların yarısından fazlasının dokuz yaşın altında olduğu ve en yaygın sorunun ihmal olduğu açıklandı. Yüz binlerce ihbarsa çocuklar için acil destek ve koruma ihtiyacını ortaya koydu.
Almanya'da çocuklar risk altında, mağdur edilen çocuk sayısı rekor seviyeye ulaştı. Almanya Federal İstatistik Ofisi ülkede çocuk refahının tehlikeye atıldığı vakaların yeniden rekor düzeye çıktığını açıkladı. Buna göre iki bin yirmi dört yılında yaklaşık yetmiş iki bin sekiz yüz çocuk ve genç şiddet veya ihmal riskiyle karşı karşıya kaldı. Bu sayının son beş yılda yüzde otuz bir oranında arttığı vurgulandı. Vakaların büyük çoğunluğunda ihmal temel neden olarak öne çıktı. Diğer risk türleri arasında psikolojik kötü muamele ve fiziksel şiddet yer alırken vakaların yaklaşık yüzde altısında cinsel şiddete dair bulgular tespit edildi. Tehlikeye maruz kalan çocukların yarısından fazlasının dokuz yaşın altında olduğu, bunların üçte birinin ise altı yaşını aşmadığı kaydedildi. En çok etkilenen grubun her iki ebeveyniyle birlikte yaşayan ya da tek ebeveynli ailelerde yaşayan çocuklar olduğu belirtildi. Vakaların yaklaşık üçte birinde ailelerin göçmen kökenli olduğu bilgisi de raporda yer alıyor. Öte yandan gençlik dairelerine ulaşan iki yüz otuz dokuz bin dört yüz şüpheli ihbarın incelendiği, bu ihbarların yetmiş sekiz bininde çocuk refahının doğrudan tehlikede olmadığı ancak destek ve yardım ihtiyacının tespit edildiği bildirildi.